Herkese merhaba. Bugünkü videomuz böyle bir kış güneşiyle karlı bir sabahtan geliyor. Burada çok güzel doğal bir havuz buldum. Doğal bir su kaynağı var burada. Tabii içerisine balık koymamışlar ama çok da uygun gözüküyor. Belki de yazın kuruyordur, bilemiyorum. Sizlerle paylaşayım istedim. Tabii üzeri hafif buz tutmuş durumda. Her mevsimin bambaşka güzellikleri var. Burası da böyle su kaynağının üzerine küçük bir bungalov ev yapmışlar. Çok güzel, harika bir mekan. Bir de böyle sempatik, çarpıcı renklerle olunca harika gözüküyor. Biz İzmir'de çok özledik tabii böyle manzaraları. Karı havada görsek çıldırıyoruz hepimiz. Böyle güzel bir mekanı sizlerle de paylaşayım istedim. Hoşçakalın.